Merhaba sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene zeytin bahçesindeyim. Gene tek kişi geldim ama bir bahçe göstereyim dedim sizlere. Biliyorsunuz geçen yıl bu bahçeye sert bir budama yapmıştık. Ağaçların boyu yaklaşık 4-5 metre falandı. Yani abartmıyorum, 5 metre olan da vardı yani. Çınar ağacı gibi. O zaman her taraf daldı. Çok kötüydü. Ağaçlarda hiç neredeyse dal kalmamıştı. Bakın şimdi bir yıl sonra tabii bakımlarını hepsini gösterdim size. Yaptık hep beraber. Bakın hepsi şu an sürgünü attı ağaçlar. Hep taze sürgün dostlar. Muhtemelen önümüzdeki yıl bunlardan bol bol zeytinimiz olacak inşallah. Bakın bunlar hep taze sürgün. Maşallah. Bakın ağaçlar genel olarak şöyle göstereyim. Hepsinde çok güzel taze sürgünler var dostlar. Bakın ağaçlar. Şöyle etrafında da döneyim. Bakın genel olarak şekillerini de verdim. <clears throat> Yazın biliyorsunuz ilaç atarken videolarda var. Aralardaki taze sürgünlerden budama yapmıştık. Ağaçların gücü taze sürgünlerin gereksiz olanlara gitmesin diye. Bakın şu an fazla çok gereksiz sürgün yok. Gene var aralarda. Onlar tabii şimdi budanacak dostlar tekrar. İnce ara bir daha yapılacak. Bakın maşallah. Hepsinde çok güzel taze taze sürgünler. Yaklaşık olarak şu an şöyle 30 santime yakın sürgün var dostlar. Taze sürgün. Önümüzdeki baharda bu sürgünler de mutlaka zeytin olacak. Bakın diğer ağaçları da bir göstereyim. Bunların bakın diplerinde geçen geldim. Bir aralama yaptım. Çünkü o kadar çok sürgün oldu ki özellikle yapraktan izelement, kışında toprak altı gübre atmıştık. Tabii ağaçlar coştu. Mesela şurada yaklaşık 50-60 santimlik sürgün var dostlar. Bakın sürgünler. Yani ağacın her tarafında sürgün olunca mecburen araladık. Yazdan da yapmıştık zaten bunu. Şu an yavaş yavaş bir ağaç formuna girmeye başladı dostlar. Tabii daha yapılacak çok iş var. Yani önümüzdeki yıl bu zamanlarda belki bir şekle girecek bu bahçe. Geçen yıl videomuzu paylaşırken demiştik, hatta bir tane fotoğraf koymuştum. Kapak fotoğrafı. 2 yıl sonra ağaçlarımız bu şekle gelecek diye. Şimdi bakın hemen arkadaki ağaçlar biraz daha tabii Ağaçların kendileri düzgün olanlar. Şimdi bunlar 50-60 yaşında ağaçlardı. Düzgün bırakılanlar zamanında biraz daha ağaç formunda. Bakın bunlar biraz daha ağaç formuna girdi. Şimdi bu sürgünleri uzattığımız zaman videodaki fotoğrafımız gibi olacak. İnşallah yerden toplayacağız biz bunları. Hatta çocuklar dedim oturduğu yerden toplayacak bu ağaçları demiştim. Bakın. Yani bu ağaç mesela 2,5-3 metreydi. Şu an yerden toplanacak konuma geldi. Önümüzdeki baharda sürgünler uzayınca, üzerinde de zeytinler olunca bu dorular aşağı doğru eğilecektir. Hemen yanındakini göstereyim. Bakın o da bir forma girmek üzere maşallah. Hepsi bir şekle girdi. Tabi bu sürgünler şu an 50-60 santim civarında. Bunlar 1 metre, 1,5 metre olduğu zaman inşallah mantar şeklinde alacak bu ağaçlar. Bizim amacımız da oydu zaten. Bakın burada bir tane büyük bir ağaç vardı. Bizim bahçede olmasına rağmen bizim değil demiştim. Onu da budadım. Hemen onu bir göstereyim. Anlayacaksınız geçen sene ağaçların nasıl olduğunu. Mesela bakın bu ağaç. Geçen sene iki dal bırakmıştım budarken. Derin budama yaptığımda her ihtimal karşı, yani yıl kötü geçer, kurur, bir şeyler olur diye. Bu sene şimdi bu dal sürgün yapınca ikisi de bir tanesini ortadan çıkardım dostlar. Bakın dibinden bu dalı aldım. Bu dibindeki sürgünleri de alacağım sonra, bir sene sonra. Şimdi ağaç fotosentezine yardımcı olsun diye o dalları almadım. Çünkü sürgünler çok az. Bu sürgünleri büyüteceğiz. Buradan ağaç formuna vereceğiz dostlar bunu. Mesela şu yukarı giden sürgünler de alttaki sürgünler büyüdükçe küçülteceğiz dostlar. Yavaş yavaş yani. Birden ağacı kazık haline getirirseniz bu sefer de ağaç kurumaya gider dostlar. Bu ağaç da 5-6 metre vardı. Geçen sene de videoda kalmıştı bu. Bunu budadık. Bunu niye bu kadar yukarıdan bıraktık? Onu da söyleyeyim. Dostlar bu ağacın aşısı bakın şuralarda bir yerde. Buradan bir yerden aşı yapılmış. Belli yani buradan. İkisinin aşısı da yukarıda. Altı delice. Onun için mecburen ağacı yukarıdan bıraktık dostlar. Bakın yukarıda. Ama biz şimdi bu sene Mart ayında şu aşağılardan belli bir yükseklikten şuralardan yaklaşık 1 metre civarından, 1,5 metre civarından kabuk altı aşı yapacağız dostlar. Eğer ağacın etrafına komple döneceğiz, aşı yapacağız. Aşılarımız tutarsa bu da buradan aşılardan yukarısını tekrar keseceğiz dostlar. Çünkü çok yüksek. Bakın ya şu an bu halde bile 1,5-2 metreden fazla şu an. Burası biraz yukarıda. Bakın alt tarafı daha da aşağıda olduğu için buradan daha da yüksek oluyor ağaç. Onun için ağacı küçültmemiz lazım. Aşı yapacağız. Bakalım aşının videosunu inşallah paylaşırız. Bakın kestiğim ağaç büyüklüğünü anlayacaksınız. Ne kadar odun çıktı.
Yani çok büyük bir ağaçtı. İnşallah daha da küçülteceğiz bunu. Sıvı bakır atacağız ağaçlara. Kışın koruması için. Ya bordo bulamacı da atabilirsiniz. %2'lik sıvı bakır atacağım ben. Ağaçları koruması için diplerine yosunlar falan vardı. Geçen sene videolarda anlatmıştım. Uzun süre bakılmadığı için. Hala yosunlardan korumayanlar da var. Onları da kurutmak için dostlar sıvı bakır uygulaması yapacağım. Bakın ağaçların genel durumu. Sürgünler çok güzel. Bütün ağaçlarda bir canlılık var. Dostlar geçen sene budadığım halde geçen seneden daha fazla zeytin aldım buradan. O da ön bilgi olsun ki bir ürün beklemiyorduk bu sene. Çünkü ağaçlarda dal kalmamıştı. Bu sürgünlerin hepsi sonradan yeni oldu dostlar. Şöyle bakın. Hala burada çok fazla gövde var. Bunlar tabii ki zamanla seyredeceğiz. Ama şu an biz ağaçları önce bir gençleştirmenin peşindeyiz dostlar. Zamanla inşallah bu gövdeleri teke düşüreceğiz yavaş yavaş. Bakın burada çok sürgün var ama sürgünlerin hepsi yukarıda. Biraz daha aşağılara indirmemiz lazım sürgünleri. Bakın bu aralar boş. Zamanında hep yanlış budamadan dolayı hep boş kalmış. İnce ara yapacağız bunları. Biraz daha şekle sokacağız inşallah. Hiçbir neşesiz ağaç yok maşallah. Bakın. Hepsi gayet güzel. Bazılarını ince ara yapmadık. Diplerindeki sürgünler alınacak. Bakın ağaç nasıl her taraftan sürgün vermiş. Güzel bir örneği burada. Bakın her tarafında sürgün var. Bunları aralayıp sadece dal kalacak olanları bırakacağız. Yoksa böyle bırakırsak gene ağacımızın yaptığımız işin hiçbir anlamı kalmaz. Emeklerimiz boşa gitmiş olur. İnce bir aradan sonra ağaçlar şekle girecek dostlar. Bakın bunlar biraz daha şekilde. Yavaş yavaş hepsini bir şekle sokacağız inşallah. Dostlar bahçemizin genel durumu bu. Yaptığımız her işlemi, bu bahçedeki özellikle yaptığım her işlemi dostlar sizinle paylaşmaya çalışıyorum. İlk budamadan bugüne kadar yaptığım işlemlerin hemen hemen hepsini videoya koydum. Değişik videolarda. Oradan takip edebilirsiniz. Bundan sonra da inşallah koyacağız, takip edeceğiz. İnşallah örnek bir bahçe olacak. Bakalım önümüzdeki yıl bizi neler bekliyor. Kanalıma takipte kalın. Videolarda aklınıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz dostlar. Mümkün mertebe dönmeye çalışıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.